Reklamdan sonra buradayız. Sevgili seyircilerimiz, Sağlık Ağızda başlıyor. Profesör Doktor Birkan Özkan hastalıklardan nasıl korunacağımızı ve ağız sağlığımızı nasıl koruyacağımızı anlatıyor. Dişçi fobim var, dişçiye gidemiyorum diyenler için program başında öyle güzel açıklama yaptı ki hocam ve gerçekten fobinizi nasıl azaltacağını anlattı. Benim şimdiki sorum şu olacak, seyircilerimin de ısrarla üzerinde durdukları bir soru. Acil diş tedavisine hangi belirtilerle gidilmeli? Şiştiği zaman mı? Çok ağrıdığı zaman mı?
Evet. Şimdi diş hassasiyeti bizim de hassasiyetlerimizden bir tanesi. Diş hassasiyeti olduğu zaman soğuk hassasiyeti, sıcak ağrısı, durduk yerde gece zonklayan veya durduk yerde ağrı durumunda hastalarımız hemen diş hekiminin yolunu tutmalılar.
Hı hı.
Dişte renk değişiklikleri oluyor. Pembe, gri, mor veya siyaha dönen ya diş dolgusunun altında çürük kalabilir veya da kanal tedavisinin başarısız olma durumunda dişte bir renklenme oluşturuyor. Diş renklendiği zaman da gitmelerinin yararlı olduğunu düşünebiliriz.
Dişte derken şu dişimizde mi yoksa?
Dişin üstünde, evet, bembeyaz sapsarı olan dişimizin pembe, mor, siyah, gri olduğunu düşünebilirsiniz. O tür durumlarda da ya geçmişte olan bir darbe aldığı için diş kökü, kökün ucunda iltihap oluşuyor ve dişin kendi rengi değişiyor.
Oo.
Mora, siyaha veya griye dönüşebiliyor. O yüzden kistik durum belirtisi de olabilir. Dolayısıyla dişlerin yükselmesi, birbirinden aynı seviyede simetrik olan dişlerin birbirinden yükseklik anlamda kendini bırakmış olan dişler durumunda hemen diş hekiminin yolunu tutmasını isteriz.
Bu neyin habercisidir?
Bu da şöyle, yine diş kökünün ucunda iltihap olma durumu veya da dişe dengesiz bir yük kuvvet gelip o dişin yerini değiştirmesi durumu gelişmiş oluyor. Bu tür durumda da gitmesini istiyoruz.
Hı hı.
Dişlerde, ön dişlerde aralıklar oluşuyor. Çoklu aralıklar. Yani baktığınız zaman yelpaze gibi açılıyor dişler. Bu tür durumlarda da lütfen dengesiz yük gittiğini görebiliriz. Çene kemik erimesi habercisi olabilir. O nedenle de anında gitmelerini tavsiye ediyoruz. Diş sallanması. Dişlerde çiğneme sırasında güçsüzlük, his kaybı veya istenildiği şekilde kuvvet uygulayamama durumu.
Hı hı.
Bu tür durumlarda hemen yolunu tutsunlar. Çiğneme sırasında ağız belli bir dinamizm sergiler. Yani denge sergiler. Eğer ki sağ ve sol kapatıldığı anda eşit temas etmiyorsa, bir yerde yükseklik, bir yerde düşüklük, alçaklık olduğu durumda demek ki bir ağızda bir dengesiz ya dolgu, ya kaplama, ya dişsizlik ya başka bir şeyler var.
Bu baş ağrısına kadar gider değil mi hocam?
Gidebilir tabii ki. Çene eklem ağrılarını gider, oradan da baş ağrısına gidebilir.
Peki nasıl anlarız mesela çenede o
Dengesizlik, uyumsuzluğu durumu, hastalar örneğin tek taraflı çiğnerler.
dengesizlik varsa şöyle.
Çift taraflı çiğnemesi gereken hastaları şu an mesela algı oluşturalım. Kendilerini gözlemlesinler. Çünkü söyleyinceye kadar farkına varmıyorlar. Desinler ki ben ne taraflı çiğniyorum? Tek taraflı mı çiğniyorum? Sağ ve solu eşit mi kullanıyorum? Veya yüzümde bir asimetri durumu var mı? Bir tarafta çene köşesinde şişkinlik var mı? Bu da mesela bir tek taraflı çiğneme sebebidir. Veya da ağza bakıldığı zaman hekim arkadaşlar daha çok algılayabilir. Bir tarafta kullanılmayan yer paslanıyor gibi düşünün. Plak, taş birikimi artıyor.
Evet.
Kullanılan tarafta da aşırı yorgunluk veya bölgede plak ve taş birikimi olmayıp o bölge plaktan ve taştan arınmış durumda oluyor. O tarafta daha az fazla kullanılmış diye düşünebilirsiniz.
Siz deyince ben de kontrol ediyorum şimdi.
Tabii ki, ne güzel. Aynen, tabii ki.
<laughs> Bir de böyle mesela ağzını açtığın zaman şöyle bir ses gelir.
Evet.
Bu da problem midir?
Bunlar çene eklemleri, problemleri, bunlar başlı başına bir yayın sebebi. O yüzden hani bir başka yayında bunu yapalım.
Bir başka yayında yapalım onu. Tamam.
Ancak bir de dişlerle ilgili çapraşıklık durumu. Özellikle alt ön ve üst ön dişlerde çapraşıklıklar olduğu zaman özellikle 15-17 yaşından itibaren başlayan durumlarda hemen bir diş hekimine gitmesini, hatta ortodontiste bile gidebilirler. Gitmelerini tavsiye ederim. Bakın bunlar bahsettiğim şeyler aslında dişle ilgili rahatsızlıklar durumunda acil duruma gitmeleriyle. Bazen de diş etiyle ilgili rahatsızlıklar var. Mesela diş eti kanaması olabilir. Diş etinde renk değişikliği olabilir. Siyah, gri, mor, kırmızı halka şeklinde durumlar da gelişebilir. Veya da yiyecek artı kaçtıktan sonra oradaki diş etinin ağrıması durumu gelişebilir. Veya ağız kokusuna, diş eti kanamasına kadar geçiş olabilir. Bazen de şöyle bir şey oluyor. Hastalarımız örneğin veya bireylerimiz gülümsüyor. Güldüğü anda bütün diş etleri aşırı bir şekilde görünüyor. Normalde 1-2 milimetrelik görünmesi gereken diş etleri 1 santimetreye kadar görünüyor. Biz bu tür durumlarda lazer diş eti estetiği yapılabiliyor açıkçası. O nedenle diş etinin aşırı görünürlüğü de bir problem olarak düşünüp onun da gitme sebebi olarak düşünebilirsiniz. Diş etlerine kaplamalar bazen baskı yapıyor. Bunlar morarma, kızarma, kanama şeklinde geri dönüş yapıyor. Hastalar bir süre uyum sağladıktan sonra bu duruma artık algılayamıyorlardı. Ancak kaplamaların dizaynı, tasarımı diş etlerine saygılı bir şekilde olduğu zaman bu kanama da ortadan kalkmış olabiliyor.
Evet.
Veya da diş dolguları diyoruz, hep küçümsüyoruz, tamam mı? Ancak yiyecek artı kaçışına sebep olan diş dolguları neticesinde diş eti hastalığı oluşuyor. Bu da bizim sorun olarak gördüğümüz diş hekimine gitmesi gereken acil durumlardan bir tanesi. Bazen hastalarda ağız kuruluğu oluyor. Pelteklik gelişiyor. Bunlar da yine aynı şekilde çene altında lenf nodlarında iltihap neticesinde çene altındaki lenf nodlarında şişlik oluşuyor. Ağrı oluşabiliyor. Biz bu tür durumlarda da acilen demek ki bir enfektif, iltihabi bir sorun olduğunu düşünebilirsiniz. Veya implant yapılıyor, çene veya dudakta hissizlik gelişiyor. Bunun sonrasında da dudaktaki hissizliği çok önemsemeliyiz ve anında hekimimize tekrar koşmalıyız.
Evet.
Bazen de şey oluyor.
Geceleyin kalitesiz uyku uyuyanlarda veya da yorgun uyanma sebebi olan durumlarda sabahleyin, geceleyin yatıyor, sabahleyin kalkıyor, yorgun uyanıyor.
Diş sıkması falan da oluyor.
Ben dinlenemedim diyor. O tür durumlarda da bir hastalıktan şüpheleniyoruz aslında. Bu tür durumlarda da açıkçası çene eklem, biraz önce bahsettiniz, ne güzel bağlayalım. Çene eklem ağrılarıyla, baş ağrılarıyla, boyun ağrılarıyla da kulak ağrı, hatta göz ağrısıyla da karışabiliyor veya birleşebiliyor. O yüzden hani diş hekimliğini ilk başta da ne güzel başladınız, hani diş hekimliğinin uzmanlık alanları neler diye başladınız. Diş hekimlerini tercih veya da uzmanlık alanlarına göre de rahatsızlıklarına göre de hastalarımız tercih edebilirler.
Evet, siz ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanısınız. Profesör Doktor Birkan Özkan. Ben hep derim ya, bazı isimleri not etmek gerekir.
Çok teşekkür ederim.
Birkan hocamız da gerçekten bunlardan biri.